Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasıl İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün de LS oynuyoruz. Dil biraz iyi olabilir. Kore'ye daha. Já oh. <T -se Efésil> Dali. Boma. Matoulete. Esquecei que é passo cágpó. Não sabe? Zé. Eu

Ticara, karavala yapma. Çıkmasın otobüse. Şimdi öyle. Jandıro. Şimdi eskasen. Antony. Eskasen. Eskasen. Eklem girmedi Allah aşkına. Ne? Karvalo. Karayra. Kasey. Kasey hiçbir şey yok dedi. Anla bunu bas. Nara. Ne bileyim. bir pas. Şöyle hala Abi çıkamıyoruz. Şu an Garda Antone. Eskay sen alamadık. Devlin alamadık. Şimdi Carvalho geliyor. Carvalho dışarıda kayamadı Carvalho Kasey. yaptı bindirmesini <laughs> Antone. Antone. Antone tane ya tane basit çok basit bir gol oldu Antony için yeni araba olacak Anthony. Antony Antony, <gülüyor> Antony yapma be yapma be Antony oh. Antony gümür gümür geliyorum diyor. Abone bu ne ya?

yapmayacağını. Yapma. Şimdi Mato hediye vur kafaya Tosun Joy. Ne yapsın Tosun Joy? Depora. Mato Anthony. Cudi Antony aldı. Antony. Antony. Sen dakika. kadar Totti Antony. Totti. yere kazanan Bozbelik. birlik. devam ediyoruz. Şimdi derbe. Derbe oynuyoruz bu akşam. <laughs> Şimdi var. Jalo, jalo yapma var? Şimdi Aygamek, Korea. Jandro. Haydi Antony, sen koşarsın Antony. Tut Antony. Tut Antony. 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 Çok basit diyor akşam. Tut Antony. Gollerle gidiyoruz burun burunayı. Diyalo. var. Şöyle bir Gargapo. Gargapo. Totter. Gelen Mbappé. Berkapar Djalo. Antoine, Antoine Gargapo Gargapo. Kakkor. Gargapo. Ha Bunları da atalım artık ama. 6.45. Ma tole de. Ofsayt yok dedi. Ofsayt yok. Abi şike var ya vallahi derbi kaç lira vermişse hakeme. Carrera, <laughs> Carrera gidiyor. Ahmet Carrera, Ahmet Carrera, Ahmet, Ahmet attı Ahmet. At Ahmet. devlin. daha tobera. Lustram. Ost. Ost ile oynarsak güzel olur. Kase yaptı bindirmesini. Şimdi Antony. Antony gönü gidiyor. Tottı Antony. Antony yapma be. Anton. Anton. <laughs> Biri be bu abi. Yeni arabam lan lan. Abi kaleci açmayı bilmiyorum kaleci açtım. Boş kale. Ha vallahi çöpçüsünüz siz ya. Çöpçü. Çöpçü birlikler. Kasey. Koreyla. Gakpo. Şimdi Antone. Antone direkt de patladı. Zaten Antone. Antony ilk olmaz ikincisini attı. Totti Antony. İşte direkt kırıldı. Ve ikinci yarıyla devam ediyoruz. 3-0 kapattık. Kase yaptı bindirmesini. Gakpo. corera Corera Abumen Anthony Gakpo destra Gakpo Gagpo Innero bomba çaptım Gagpo Gakpo Gakpo Gakpo, Totti. Gakpo. Oh. Oh, Elendirdim burundan. <laughs> Antony. sastram Hayır dedi akşam. Laçki. Kaleci ile gol. Dale, dale, don dale, dale. Kaleciye de konulmaz hakkı var. Al topu, topu al. Bak bu koşarsın. Jandra alırsın. Antony... Hadi be. Girmiyor. Antony ben ne yapayım diyor. Eskardinia. İdims. Jandra alamadık. Bravster. Antone'ye. Antone Gagba. Tati Gagba böyle gidiyor. Gagba. Gagba vereceğim pastayı. Şimdi şimdi. Antone. Patrick. Patrick. Kaç metre? Sayılırına bakacağım. 31 metre. İddianı alamıyorum. 31 metre az ya. Şuradan birazam. İyi kale sağlam. Jandro. Değişiklikler olsun diye öyle yaptık. Molli. Molli. Taraftarlar. Yuvladı Molli. Gakpo Kaleci Zastrom Kasey Yine offside yok dedi Offside yok 5 Derbi kaç lira verdin söyle bize o kadar para verdin Görüşürüz arkadaşlar